It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy.
Merhaba, ben Tarım Lisesi öğretmeni Yasemin Demir, namı değer Yakın Batılı. Evet arkadaşlar, benim çalışmış olduğum okul burası. Okulumuzun amacı e, tarım, yani hem tarımcı hem ziraatçı hem de e, veteriner teknikeri yetiştirmektir. E, burada göreve başlayalı bir buçuk yıl kadar oluyor. E, okulumu seviyorum. Şöyle bir gel arkadaşıma seslenip söyleyebilirsin. Okulumuz yeşildir. Ee, yani Güneydoğu Anadolu bölgesinde olabilecek en yeşil okuldur kendisi. Ee, müdürümüz e, okulumuza bayağı bir ilgileniyor, bakıyor. Ee, sürekli e, yeni yeni e, projeler yapmaya çalışıyoruz. Yakında da TÜBİTAK e, şöleni olacak. Onlar için de arkadaşlarla projeler yaptık. İnşallah okulumuzu daha güzel bir hale getireceğiz. Şöyle bir gel. Şu ileride bir tane e, tarlamız var. Bu tarlada geçen yıl e, biber, kırmızı biber ektik ve kırmızı biber ticareti yaptık.
E, bu bizim okulumuza önemli bir gelir getirdi. Daha sonra hindilerimiz var, koyunlarımız var ve e, tavuklarımız var. Tavuklarımızın yumurtalarını pansiyonlarda kullanıyoruz. Hindileri ise yine yılbaşı ticareti için kullanıyoruz. E, daha sonra e, şurada bir atölyemiz var. Bu atölye hayvan atölyesi. E, bunun içerisinde e, tavuklar e, ve e, hindiler, koyunlar yaşıyorlar. E, veteriner öğretmenlerimiz onların bakımlarını ve sorumluluklarını üstleniyorlar. E, onların varsa aşıları yapılıyor. E, yumurtalarından dediğim gibi faydalanıp pansiyonda kullanıyoruz. Her şeyi geri dönüşüm olarak kullanıyoruz. Daha sonra okulumuzda şöyle bir tane e, basketbol sahamız var. Şöyle büyük bir bahçemiz var. Bahçemiz oldukça yeşil. Okulumuzun adı Viranşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ama daha önceden adı Tarım Lisesi'ydi. Değiştirilmişler. Viranşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olmuş. Şöyle gelelim. Okulumuz üç katlı. Bir kısmı tarım bölümü öğrencilerine, bir kısmı da veteriner teknikeri öğrenciler için ayrılmıştır. Daha sonra tarımcıların da atölyeleri şöyle iki tane karşılıklıdır. İki karşılıklı atölyenin, yani şu kısımdaki atölye, atölyeye öğrenciler sınıf haline getirdik geçen yıl müdürümüzün katkılarıyla. Bir kısmını da hiç güneş almayacak şekilde kapattık ve içini şey olarak kullanacağız, mantar odaları olarak kullanacağız. Mantarımızı kendimiz üreteceğiz. Bu açıdan gerçekten üretimci ve yenilikçi bir okul olmamızı seviyorum. Çünkü sürekli bizi dinamik tutuyor, ayakta tutuyor. Ee, böylelikle e, çalışmaya daha böyle okula daha istekli geliyoruz. Ee, bununla beraber işte hindilerimizi görüyorsunuz. Ee, arıcılık yapıyoruz. Ee, böyle çok küçük kovanlarımız var. Sadece bir deneme amaçlı arıcılık yaptık. Ee, bu açıdan da güzel. Arıcılık sektöründe çocuklar öğreniyorlar. Hani Güneydoğu Anadolu bölgesinde arıcılık çok yaygın mı? Değil ama e, yine de biz e, bir deneme yapmayı tercih ettik. Geçen sene bir tane karacamız vardı, sıpamız. Ee, onu yoldan bulduk, baktık, büyüttük, besledik ve onun tayini çıktı. Leyla hocam da bu videoyu seyrederse eğer, Leyla hocam Kayseri'ye tayini çıktı, onu da götürdü. Yoksa sıpamızı da görürdünüz. Böyle. Ee, ben de burada edebiyat öğretmenliği yapıyorum. Ee, iki bin on dokuz Nisan atamasıyla geldim. Ee, okulumu seviyorum. E, bölümüm çok zor bir bölümdü. E, ama e, pes etmeden atanmayı başardım. <laughs> Gerçekten hani her zaman bir umut var insanlar için. Ben de hani hayalini bile kuramayacağım bu okula geldim ve burada görev yapıyorum. Okulumu seviyorum, arkadaşlarımı seviyorum. Yakın zamanda öğretmen arkadaşlarımla da size videolarımda tanıştıracağım. E, bu açıdan güzel, seviyorum yani. E, üretmeyi seviyorum. Yenilikçi bir insan olduğumu düşünüyorum her zaman. E, çok heyecanlı ve dinamik bir öğretmenim en önemlisi. Arkadaşlarım bu açıdan beni biraz hani heyecanlı buluyorlar. Şu an videoyu anlatırken de çok heyecanlıyım. Ee, böyle. Ee, şimdi ben bir de arkadaşım kameramanı çekeyim.
Saffet Hocam.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Ben Saffet Hoca.
Saffet Hocam, branşınızı söyleyin.
Biyoloji, öğret Biyoloji öğretmeniyim ben.
Şöyle çekeyim size. Biyoloji öğretmenisiniz.
Evet. İki senedir burada çalışıyorum.
Evet.
Ee, Yasemin Hoca'yla baya güzel günlerimiz oldu. İnşallah daha da güzel günlerimiz olacaktır. Ee, şimdilik bu kadar.
Ee, hocam biyoloji adına burada yenilikler yapmayı düşünüyor musunuz? Öğrencilerin profilini nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee,
<laughs> Hocam heyecanlanmayın.
<laughs> Yasemin'le
<laughs>
kapattın mı?
Aa, hocam e, benim çok e, matrak bulduğu için <laughs> bana baktıkça gülüyor. E, bu okula yeni bir şey getirdim. Dedim bir YouTube kanalı açayım. E, okuldaki yapmış olduğumuz etkinlikleri paylaşalım, yenilikleri paylaşalım, ürettiklerimizi paylaşalım, günlük vloglarımızı paylaşalım diye. Ve en önemlisi tabii ki sadece bundan ibaret bir kanal olmayacak. Ee, daha başka şeyler yapmayı düşünüyorum. Gittiğim yer, gezdiğim yerler. Çünkü çok geziyorum. Gezgin bir öğretmenim. Gezmeyi çok seviyorum. Eğlenmeyi çok seviyorum. Hayat doluyum, çok eğlenceliyim ve çok heyecanlı bir öğretmenim. Bu yüzden gittiğim, gezdiğim yerleri de paylaşacağım. Ee, en önemlisi e, bir de sayfamda, yani kanalımda yakın bir zamanda edebiyat bölümünden nasıl <laughs> atandığımı <laughs> paylaşacağım. Eminim bu daha çok ilgi çekecektir. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, yeni vloglarda görüşmek üzere. Bye.